Hepinize selam dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Kulüp Lion ailesi güzel bir klan savaşı sunacak sizlere arkadaşlar. Yanımızda kardeşlerimiz var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Geçen gün Yunus, Lila'nın bir girişi var kardeşim.
Bomba bölgelerini koru.
Aklın durur.
Acaba nasıl giriş?
Lila giriş yapar mısın?
Mükemmel Lila ve takımla beraber.
Çok giriş yaptı ya. Çok geniş bir giriş oldu.
Alt dikkat, ben koşuyorum.
BMR al, BMR al.
Yaraladım. Kapıyı
Tarama kapıyor.
Ne bileyim hala tarıyorsun.
Basma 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 basma.
3 canım var abi. Beni
basma. Gelecek o, gelecek, basma. Yakın.
Abi mavi.
Kapıdan öldü.
Zula kazandı.
Bravo bravo be. Helal.
Ay,
Bomba bölgelerini koru.
Adı neydi, adını unuttum. Koşsana.
Beni salın, beni salın artık.
Yunus abi senin bombanı atacağım abi şekilde.
Hadi bakalım.
Ya Yunus abim, Yunus abim var ya, Yunus abim. Bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Yunus Köseoğlu tekrardan Club Lion'un ailesine katıldı.
Alt var, alt var. Alt.
Canı var ya.
Alt, alt, küçük.
Zula kazandı.
Arkadaşlar tekrardan Kulüp Lion'un ailesine katılmış bulunmaktayız. Zaten hiçbir zaman ayrılmadık.
Bomba bölgelerini koru.
Tekrardan buradayız. Hadi bakalım.
Çok mutlu olduk.
Alttan bir OM reklamı yaptım.
Aha aha. Reklam. Reklam 10 TL kardeşim. Reklam 10 TL.
Neyinize güvendiniz?
Yürek.
Bir kapı girdi bombalar. Kapı boş. Bir kapı bir headshot.
Alt var.
Alt var.
Bu bir.
Low low low.
Gördün şeyde.
Alt, low değilmiş lan. İki alt var, iki. Dikkat et.
Arka bak. Pikleyecek arka bir ya.
Arkadaşlar bu arada tekrar belirtmek istiyorum. Yunus tekrardan ailemize geri döndü. Zaten hiç ayrılmamıştı. Ama tekrardan geri döndü. Ve artık kalıcıyız.
Yunus'tan şov vuruşlar.
Abi yalnız
Bomba bölgelerini koru.
Yalnız 4 elde 4 elde 0 0 0 oynuyorum. Ne diyeceksiniz?
Bot asist yap bari.
Abi adam gelmiyor ki karşıma.
Hak'tan de ki başaramadım.
Neyi başaramadım?
Şuraya aldım.
Asma bir öldü.
Oo 15. Ani de.
Asma 82.
Bekleyecek bana buradan arka.
Altta olduğumuz artık oluyor.
Lan be, ölmeyecektim ya. Salak gibi öldüm.
Nerede?
Mavi sonradan 100 canı var. Mavi.
Merdivene geldi.
Aşağı atladı.
Aha.
Zula kazandı.
Aha.
Ya,
En iyisini yaptım. En iyisini yaptım.
Acıdım.
Adam Red Bull.
Bomba bölgelerini koru.
Aha, reklam.
Hadi reklam bas. Hadi reklam. Lila'ya bak bak bak. Yunus Lila'nın reklamı bak.
Isınmadan geldim. <laughs> Gördüm gördüm.
Aha bu değildi ki. F5. Ha pardon bu.
Öldüm. Öldün.
Bir tane A mı
Küçük mer. Küçük. Küçük.
İki küçük mer birinin canı
İki tane küçük.
Arkadaşlar 64 ping'de oynuyorum. Dehşet bir olay.
Yediğim mesleğe bak.
Yani zorluyor beni biraz ya.
Birisi geldi solun.
Takılıyor.
Sağın da geldi, küçükme geldi.
Tamam.
Gladio kazandı.
O değil de ben nasıl öldüm ya?
Keşke info versin.
Ha?
Ben çok saçma öldüm ya.
Bomba bölgelerini koru.
A gelmiyor mu Yunus abi?
Tamam.
Çok şey yaptım ya.
Küçük mer geldiler ya. Alttan acayip.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Altı sudan
Gel abi.
Altı adam gibi sıksak. Tamam.
Havada vur. A kapıda tamam gerek kalmadı.
Bu kısaymış lan adam.
Aldım aldım.
Tamam, kendi çamaşırı.
Liderliğimi bırak.
Info.
Kendi çamaşırı 82.
Hak'tan ye.
Zula kazandı.
Helal.
Kardeşim şu liderliği salın ya.
Hak'tan izleme.
Ne girmesi ayol?
Bomba bölgelerini koru.
Beyler çamaşır açsana, birisi bomba atabilir mi lütfen?
O şey
Çamaşıra bomba mı?
tamir işinden çıkacağım.
Aynen.
Abi bu kim?
Arkamdaki
Eren.
Birisi atsana abi.
bomba at.
At at oğlum, atma demiş bak.
Öldüm ya.
Öldün çık.
Girdiler A'ya. İki tane A var. Gri var. Gri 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 gri.
Küçükler geldi, küçükler, küçükler, küçükler.
Abi ikisini de canını
Arka arka.
Ananı.
Gri yok. Gri.
Zula kazandı.
Abi arkalayıp da vurmuyor.
Ya arkadaşlar yani illa bana kill aldırmayın.
Bomba attı. Nasıl vuramadım?
Bakın yapmayın.
Bomba bölgelerini koru.
Yunus'u
Ya yaşlı adama bile kill aldırıyoruz arkadaşlar.
Abi sen hangi
yaşlı sensin lan.
Yani.
hesaptasın? Gri seti oynayabilir misin abi sen?
<laughs>
Lila. 1'e 4 giden de ne bileyim ya.
Oynasın. Salın. Oynasın.
Adamlar
Amer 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 Amer.
Kastı beni.
Aa gelmiş.
Ne ara geldi abi?
lastik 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 lastik.
Tam diğer sniper'ı bıraktım artık ya.
Ferdi abi kızdın herhalde.
Öldüm. 69 BMR.
Yaptım ya.
A lastik var.
BMR.
BMR var. A var.
Eren alır ya.
Eren
Yo, alır alır.
Çıkıp bir anda vuracak.
Eren alır. Ne dedim ben size?
Helal.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Eren sana kalmayı seviyor çünkü.
Abi 8 asist yaptım ya.
Ben liderdim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen.
Hadi Yunus abi BRH'de yak mı?
Artık. Unut artık.
Hadi Raş'a ben sniper'ı tutarım seni.
El vermiyoruz, el vermiyoruz.
A giden niye yok arkada?
Ha, ben A gittim, şeye gideyim ya. Uzun gideyim.
A çok güzel. Ben öleceğim zaten.
Girdi A girdi.
Bomba.
7 7
Girdi plant giren plant girdi.
Oha.
Geldik.
Abi neredesin Yunus abi ben
Selam.
BMR, BMR. Aleykümselam. BMR. Tamam. Yunus Ağlov.
Evet.
Zula kazandı.
Abi yalnız bir şey diyeyim mi? Teknayı sıkmakta zorlanıyor gibi.
Yo ya ben ilk maçım ya.
Güzel. Adam
3-4 gündür ilk defa oynuyorum.
Hayır hayır, tek silahtan bahsediyorum ben.
Benim
Yunus bir şey diyeyim mi?
Bombayı kur ve patlat.
Senin Club Lion'a dönmen gerekiyormuş kardeşim.
Aynen ya. Baksana abi ben farklı farklı hesaplara gidiyorum. Çok
Sen oynayamıyorsun başka türlü.
Kendi hesabımı çok seviyorum. Ama KD kasıyorum ya. Abi gelsene, ben artık kapıda cebelleşiyorum, gözünü seveyim.
7 7.
4 canım var.
Gri işte bak.
Tek var.
Lan ne
Sarı 72.
Böyle bekliyorsunuz işte beyler, beklemeyeceksiniz. Direkt alacaksınız burada.
Yeşile geçti.
Geçemedi ki bu.
Vallahi bir dahaki el hiç beklemeyelim.
Aynen. Beklemek burada zarar.
Lastik, lastik 4, lastik 4, lastik 4.
Kaldık burada.
Eren bir çöp var.
Haydi
Bir lastik var. Karada küçük de galiba.
Çamaşır var.
Tamam. Infolar bir lastik, bir küçük bir olarak.
Lastik 4. Bence lastiğe çık kardeşim. Tek mermiyi halledersin.
Küçük mer sniper. Dönmüş ya.
Gladio kazandı.
Beyler, beklemek yok. Direkt basalım.
Tamam. Ben alttan gidelim.
Acımasın.
Hadi.
Başaramadım.
Bombayı kur ve patlat.
Kardinal.
İki girsin ya.
Kardinal gir.
Giriyorum,
Ben alta atlayacağım.
0-2 atsın birisi en arkadaki.
Ben alta gireceğim, alta.
İkiyi bana salsana, bloklamasana.
Atın bombamı, atın bombamı.
7 0 2.
20 02 bak.
Yalan yedim. Birinci mavi.
Kısa 3 kısa 3 kısa 3. Tamir Lastik.
Çok güzel bomba atıyorlar.
Ah be, duvara vurdum. Biri aşağı.
Asma bitti.
Gladio kazandı.
Hepimiz asma girelim mi bir?
Hadi girelim ya, beklemiyorlar.
Abi yok,
Bombayı kur ve patlat.
Gelin bak.
Yunus, Çık ben Ben şeyi kapatıyorum o zaman.
çıkıyorum, vuracağım, gelin. Asma gitme abi.
İkinci maviyi kapatıyorum. Ben ikinci maviyi kapatıyorum.
Abi. Tamam, birinci bir tane bombala. Gel abi.
Aşağı
Low low low. Abi yapmayın ya.
Vurdum ya. Neredesiniz beyler?
Gladio kazandı.
Bomba yağıyor, bomba arkamdan çıkar çıkmaz.
Bombayı kur ve patlat.
Lastik bas, lastik bas, lastik. Lastiği seri bas. Direkt seri bas.
Abi şu Sortu tutsanız ben lastiği indiririm.
Seri bas. Seri bas.
Kaç tane? 4 tane olsun.
Abi girer girmez Girin sisleyin direkt.
indiririm adam değilim ya.
Girin sisleyin.
Gel abi bak.
Bak ben sis görüyorum ha.
Geldi yakın yakın. Kardinal.
Çamaşır, çamaşır bin.
Ah işte ben de
Yunus kolsuz Yunus.
Geldi geldi.
Tamam.
Tamam.
Gladio kazandı.
3 el farkımız var. Alırız her türlü.
Abi bak şimdi alttan kimse gelmiyor.
Bombayı kur ve patlat.
Alttan destek gelmiyor. Bak 3 kişi gideceğiz. 3 kişi gireceğiz.
Tamam aşağı gel Ferdi abi.
Hadi aşağıdan girelim bir yerde. Sağ tarafından kolla beni. Sağdan kolla beni.
Hep.
Birinci mavi.
Çöp çöp çöp. İndim abi.
Kuruyorum ben. Açıkta, çok açıkta.
Çöpün canı bir.
Öldü.
Yalan
Bomba kuruldu.
B'de adam, B'de.
Zula kazandı.
Ya gördünüz mü beyler?
Benim attığım yalanları bir görseniz var ya.
Bombayı kur ve patlat.
Güzel timing diyor. White. Alttan gel abi yine.
Ben tam bomba attım ya.
Gel abi.
Dayanam.
Tabii şeyim ne sandın?
Atın atın tamirci bomba atın.
Al yedi ya.
Kısa geldi, kısa geldi.
Gir sen.
BMR BMR. BMR.
Gördüm.
Hadi eksildiler eksildiler
Gelmiş ya.
Üstünde çamaşır üstü kar.
Lastik 8 can. Bir de tamirde. Tamir neresi?
Lastik 8 can.
Birebir kaldın. Bak birebir kaldın alırsın.
Lastik olduğuna eminiz değil mi?
Yes. Ama sen yine dikkatli ol. Tamam, büyük.
Alt var. Alt.
Aşağıda.
Tamam bırak onu bırak.
O vursun pezevenk.
Ses kasıyor ama dikkat et yine de sen.
Alt. Büyük
Mermi değiştirme. Aldı ses. Helal lan.
Helal be.
Zula kazandı.
Helal be.
Maçı kazandın.
ClubLion.
Adam diyor ki hemen üstü açıp şey geleyim bari.
Ama yaptığınız ayıp beyler. Vallahi billahi. Bak liderli adamlar verdik ya. Ben ne güzel bende değil liderlik.
Tamam ben O son el için,
Ne yapalım?
Niye o adam böyle?
o son el için bana bir karakter kasası atar mısınız? Ne olur karakterlerim bitti.
Ferdi abi.
<laughs>